İstanbul Boğazı'nın dört manevi sahibinden biri. Osmanlı Devleti Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi olan zat. Öyle bir makamı var ki Yuşa Peygamber'in aleyhisselam İstanbul'daki makamını gösterip o yer burasıdır diyen bir evliya. Dersini bizzat Hazreti Hızır aleyhisselam'dan alan sırlı keşşaf. Yahya Efendi Camii ve türbesinin tüyler ürperten gizemli tarihi ve sırları.
Yuşa Peygamber'in makamı. Yahya Efendi Hazretleri Beykoz'da bulunan Yuşa Aleyhisselam'ın makamını keşfeden kişidir. Burası Yuşa Aleyhisselam'ın makamıdır diye bilinir. Bakın, kabri değil, makamı demiş. Yuşa Peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam'ın halifesidir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa Aleyhisselam ile ilgili bir kıssa anlatılır. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye "Ya Rabbi, senin ilim verdiğin zatı ben görmeyi çok istiyorum" diye dua eder. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu onu suların karıştığı bir yere gönderir. Onu orada bulacaksın der. Musa Aleyhisselam o zatın yanına bir genç ile birlikte gider. Yani Yuşa Peygamber ile gider. O buluştukları zat Hızır Aleyhisselam'dır. Ve suyun kavuştuğu yer Beykoz'un oralarda Marmara ve Karadeniz'in kavuştuğu yerdir. Orada o üç kıymetli zat buluşurlar. Onların buluştuğu o nokta duaların kabul olduğu çok kıymetli bir yer olarak kalır ve zamanla unutulur. Daha sonra o bölgeyi Yahya Efendi keşfeder ve o yere gittiğinde koyun güden çobanları görür. Onlara sorar, burada olağanüstü bir şeyler yaşıyor musunuz? O çobanlar cevaben, biz burada senelerdir koyun güderiz. Şurada bir bölge var. Koyunlarımız oradan geçerlerken ayrılırlar ve o bölgeye asla basmazlar der. İşte orası Yuşa Aleyhisselam'ın makamıdır. O üç kıymetli zatın buluşma yeridir.
Şeyh Yahya Efendi. Adı Yahya. Mahlası Beşiktaşi'dir. Aslen Amasyalı olup Trabzon kadısı Şamlı Ömer Efendi'nin oğludur. Annesi Afife Hatun'dur. Hicri 900, miladi 1494 yılında Trabzon'da doğmuştur. 977, miladi 1569 yılında ise İstanbul'da vefat etmiştir. Yahya Efendi doğduğu zamanlar Trabzon, Osmanlı'nın sancak şehri.
Ve orada ileride çok büyük Osmanlı padişahı olacak bir şehzade var. Şehzade Selim, yani geleceğin Yavuz Sultan Selim'i. Şehzade Selim'in hanımı ise Hafsa Sultan. Yahya Efendi'nin dünyaya geldiği hafta Şehzade Selim ve Hafsa Sultan'ın bir bebekleri dünyaya geliyor. Bebeğin ismini Süleyman koyuyorlar. Bebek doğduktan sonra Hafsa Sultan'ın sütü yetmeyince süt anne arıyorlar. Şamlı Ömer Efendi'nin oğlunun da o hafta dünyaya geldiğini öğreniyorlar. Böylece Ömer Efendi'nin hanımı hem geleceğin Şeyh Yahya Efendisi'ni hem de Şehzade Süleyman'ı, yani Kanuni Sultan Süleyman'ı emzirmiş oluyor. Bu enteresan tevafuk neticesinde Kanuni Sultan Süleyman, Şeyh Yahya Efendi'nin süt kardeşi oluyor. Şeyh Yahya Efendi'nin kalp becerileri çok yüksek seviyede, tasavvuf büyüklerinden, belki ömrümüzde karşılaşamayacağımız sıra dışı insanlardan biridir. Yaşadığı dönem sokakta yürüdüğümüzde birçok derviş ve kalp ehli insana rast gelebileceğimiz köşe başlarında tekkeler ve medreselerin bulunduğu, İslam'ın yoğun yaşandığı dönemlerdendi. Fakat onu ön plana çıkaran başka bir özelliği vardı. İlmi eğitimini en başta babası Ömer Efendi'den almıştı. Hem ilme hem de tasavvufa yöneldi. Süt kardeşi Şehzade Süleyman padişah olduktan sonra Yahya Efendi de İstanbul'a geldi. Eğer isteseydi istediği yerde tekke kurup talebe yetiştirebilirdi. Arkasında padişah vardı neticede. Ama o yalnız Allah'ı isteyen, ömrünü Allah'ı arayarak geçiren bir zattı. Eskilerin tabiriyle İstanbul Boğazı'nın sahipleri olan bazı kimseler vardır. Bunlardan biri Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'dir. Bir de Boğaz'ın ikinci bir manevi sahibi vardır, o da Yahya Efendi'dir. O hakkı yalnızlarda arar. Nitekim şu an bulunduğumuz tekkesi de kalabalık İstanbul içerisinde hala çok sakin ve sessiz kalmıştır. Kanuni Sultan Süleyman'la çok az görüşmüştür. Tekkesinin hemen önünde bir ağaç vardır. Hızır makamı olarak da bilinir. Geceleri Hızır Aleyhisselam ile görüşüp derin derin sohbet etmeleri, o zamanın halkı tarafından çok kez şahit olunan bir olaydı.
Yahya Efendi Üveysiliğin piriydi. Peki Üveysilik ne demek? Tasavvufta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Yemen'de yaşayıp Müslüman olan ancak kendisiyle bizzat görüşemeyen Üveys el-Karani'nin yani Veysel Karani'nin rüya veya diğer manevi yollarla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından irşat edildiği kabul edilir. Bu tür kişilere Üveysi, bu metoda da Üveysilik denir. İşte Yahya Efendi de görünürde bir mürşidi yani bir öğretmeni olmadan üveysilik yoluyla yetişmiş alim, evliya bir zattır. Şeyh Yahya Efendi'nin sohbet meclisleri çok geniş olurdu. Her sınıftan insanlar sohbetine katılır, ondan faydalanır ve teselli bulurlardı. Müslümanlar kadar gayrimüslimlerle de ilgilenir, onlara yardımcı olurdu. Bunların arasında iman edenler ve İslam ile şereflenenler de olduğu rivayet edilmektedir. Yahya Efendi ve Hızır Aleyhisselam. Ne zaman geldiği veya ne zaman gittiği belli olmayan Hızır Aleyhisselam'ın Yahya Efendi Hazretleri ile görüştüğü haberi sonunda zamanın padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın da kulağına gitmişti. Hünkâr Yahya Efendi Hazretlerini ziyaret ettikleri bir gün kendisine "Ya Şeyh, lütfetsiniz de Hızır Aleyhisselam ile biz de görüşsek" diyerek bu arzusunu açıkça ifade edince Şeyh Efendi inşallah nasibiniz varsa görüşürsünüz diye cevap vermiştir.
Hızır Aleyhisselam ve Elmas Yüzük. Bir gün Yahya Efendi Hazretleri kendisini ziyarete gelen bir misafiriyle sohbet halindeyken dergahın kapısına padişahın bir adamı geldi ve "Sultanım, padişahımız sizi sahilde bekliyor. Efendi Hazretleri gelsin de kendisiyle bir boğaz gezisi yapalım" dediğini söyledi. Bu teklif üzerine Yahya Efendi Hazretleri padişahı bekletmemek için yanına bir misafirini de alarak derhal sahile indi. Mahiyetiyle birlikte saltanat kayığında bulunan Kanuni Sultan Süleyman da Şeyh Efendi'yi ve yanındaki derviş kılığındaki misafiri görür görmez onları ayağa kalkarak karşıladı. Kayık kısa bir hatırlaşmanın ardından boğaza doğru süzülmeye başladı. Gezi esnasında dervişin gözü padişahın parmağındaki çok kıymetli elmas yüzüğe takılmış, sürekli olarak onu izlemeye başlamıştı. Dervişin gözünü ayırmaksızın yüzüğüne baktığını fark eden sultan, bu değerli yüzüğü yavaşça parmağından çıkardı ve dervişin kucağına attı.
Adam kucağına düşen yüzüğü gülümseyerek eline aldı, bir süre evirip çevirip gözden geçirdikten sonra Sultan Süleyman'ın şaşkın bakışları arasında boğazın mavi sularına fırlatıverdi. Yüzük dalgaların arasında bir anda gözden kayboldu. Bu hadiseye son derece canı sıkılan ama halini çevresindekilere belli etmeyen hünkâr, Yahya Efendi ile sohbete devam ediyordu. Bir süre sonra derviş, önemli bir işi olduğunu ve acilen sahile çıkmak mecburiyetinde bulunduğunu ifade ederek Efendi Hazretlerinden destur istedi. Bunun üzerine güzelliğiyle göz kamaştıran saltanat kayığı, Şeyh Efendi'nin bir göz işaretiyle istikametini sahile doğru yöneltti. Kayık karaya yanaşmaya çalıştığı sırada derviş kılıklı adam elini boğazın serin sularına soktu. Saniyeler içinde sultanın hayret dolu bakışları arasında dakikalar önce kucağına atılan elmas taşlı yüzüğü sudan çıkardı ve hünkârın kucağına bırakıverdi. Ardından çevik bir hareketle kıyıya atlayan derviş gözden kayboldu. İşte o Hızır Aleyhisselam'dı. Tayyi mekan, bastı zaman. Zaman ve mekan biz insanlar için vardır. Allah'a çok bağlı insanlar için Allah bu kavramlarda dilediği gibi tasarruf eder. Gördükleri karşısında hayretler içerisinde kalan Sultan, Yahya Efendi Hazretlerine dönerek, "Efendi Hazretleri, bu garip adam kimdi?" diye sordu. Bu kişi, senin ne zamandır görüşmeyi arzu ettiğin Hızır Aleyhisselam'dı cevabını alınca, Hızır'la tanışma fırsatını kaçırdığına çok üzüldü Sultan Süleyman. Neden bana bir işaretle bu kişinin Hızır Aleyhisselam olduğunu ima etmediniz diye sitem etti. Yahya Efendi Hazretleri ona şöyle cevap verdi. O size kendini anlattı ama siz onu fark etmediniz. Zira Hızır Aleyhisselam hazıra görünür. Eğer siz onunla görüşecek vasıflara haiz değilseniz, o kendisini sizden gizler cevabını verdi.
Yahya Efendi ve Balıkçı. Yahya Efendi'nin sevdiklerinden Baba Tarak şöyle anlatır. Balıkçılıkla geçiniyordum. Bir seher vakti Yahya Efendi'nin dergahına vardım. Beni görür görmez gel teknen ile beni denizde bir gezdiriver. Allahu Teala'nın kudretini düşünelim, deryayı bir güzel seyredelim dedi.
Ben de baş üstüne efendim dedim. Hemen birlikte gidip kayığa bindik. Kıyıdan biraz ayrılınca gönlümü bir üzüntü kapladı. Çünkü hanım bana o gece fakirlikten yakınıp evin ihtiyacını karşılayamıyorsun. Bak kızın yetişti. Çeyizi bile yok. Sen ise durmadan Yahya Efendi'ye gidersin. O da böylece seni işten alıkoymaktadır. Kuru kuruya gezmek hangi akıl kârıdır demişti. Bundan daha önce kimseye bir şey de söylemedim. Birden Yahya Efendi Hazretleri bana evladım balık tutmak için yanında ağın var mı diye sordu. Ben de efendim denizde balık olmadıktan sonra ağ olmuş neye yarar dedim. Yahya Efendi yine balık yok diye üzülme. Yüce Allah senin rızkını ihsan ediverir. Ağı bana ver. Sana Yüce Allah'ın kudretini göstereceğim buyurdu. Yahya Efendi bu sözü söyler söylemez denizin yüzü balıkla doldu. Artık her attığı ağı dolu çekip kayığa boşaltıyordu. Sonra yine bana dönüp evladım şimdi beni kenara bırak. Sen de balıkları satmaya bak. Bu balıklar ne kadar para ederse onunla kızına babalık yap, çeyizlerini al. Böylece hanımının istedikleri de yerine gelsin buyurdu. O zaman ben hayretler içinde kaldım. Kerametiyle daha önce olanları anlamış ve bir daha kerametini göstermişti.
Tekke ve Cami. Yahya Efendi Tekke ve Camii, Beşiktaş'ta Küçük Mecidiye Camii'nin sol tarafında Yahya Efendi çıkmazındadır. Dergah, Yahya Efendi tarafından yaptırılmıştır. Yapılış tarihi, tekkenin yanında yer alan çeşmenin kitabesinden yola çıkarak Hicri 945, miladi 1538 olarak tahmin edilmektedir. Yahya Efendi'nin kendi imkanlarıyla satın aldığı geniş arazi, bugünkü tekke arsasının yanı sıra, daha sonra Çırağan ve Yıldız Sarayları'nın arazilerine katılan birer bölümü. Ayrıca Yüksek Denizcilik Okulu'nun arsasını da içine almakta. Yıldız Tepesi'nden Boğaziçi kıyısına kadar kesintisiz uzanmaktaydı. 18. yüzyıl başlarında bugünkü Yüksek Denizcilik Okulu'yla eski Beşiktaş Stadı'nın bulunduğu yerde Yahya Efendi Vakfı'na ait yedi gözlü kayıkhane, bahçeler, havuz, bahçıvan odaları, ev, ekmekçi, kulluk, ayazma çeşmenin var olduğu bilinmektedir. Bütün bu arazinin bir kısmı Sultan Abdülmecit tarafından saltanatın sonlarında, bir kısmı da 1873'te Halefi Sultan Abdülaziz tarafından Yıldız ve Çırağan saraylarının arazisine katılmış, yukarıda bahsedilen gayrimenkullerden günümüze Yahya Efendi Türbesi'nin bitişik birkaç evinden başka hiçbir şey kalmamıştır. Yahya Efendi, mescid, tevhidhane, medrese, hamam, çeşme ve çeşitli evlerden oluşan bir külliye niteliğindeki ilk tekkeyi tesis ederek çevresini bağlar ve çiçek bahçeleriyle donatmıştır. Daha sonra bu mescidi tevhidhane, Valizade Ahmet adına bir hayırseverin minber ilavesiyle cami dönüşmüştür. Aynı zamanda Yahya Efendi'nin şiirlerinde geçtiği üzere tekkenin bulunduğu yere kemerlerle su getirildiği anlaşılmaktadır. Yahya Efendi'nin vefatından sonra II. Selim, Mimar Sinan'a tekkeyi genişlettirerek yeni baştan inşa ettirmiş, aynı zamanda şeyh için türbe yaptırmıştır. Kaptanı Derya ve Vezir-i Azam Cezayirli Gazi Hasan Paşa, miladi 1777'de tekkenin içine bir çeşme yaptırmıştır. Yahya Efendi tekkesinin türbeler dışında bugünkü şeklini alması, miladi 1873'te Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın büyük onarımı sonucunda oluşmuştur. Bu onarımın kitabesi cümle kapısının üzerinde yer almaktadır. Daha sonra Sultan II. Abdülhamit döneminde tekkenin onarımlar geçirdiği anlaşılmaktadır. Yine II. Abdülhamit Han tarafından 1906'da tekkenin girişinin sağ tarafına Hamidiye Çeşmesi yaptırılmıştır. Türbede metfun bulunan zevat, ön sıradan ve cami tarafından başlamak üzere şöyledir. 1. Yahya Efendi. 2. Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı ve Efendi Hazretlerinin manevi evladı Tasasız Raziye Sultan. 3. Hatice Sultan. 4. Ahmet Bedreddin Efendi. 5. Şeyh İbrahim Efendi. 6. Yahya Efendi'nin annesi Afife Hatun. Tekkenin konumu ve planı. Denize doğru dik bir meyille alçalan tekke arazisi, istinat duvarlarıyla setlere ayrılmış, tekkenin bölümleri bu setlerden birinin üzerine yerleştirilmiştir. Yahya Efendi çıkmazına saptıktan sonra sağda 1538'de inşa edilmiş ve 1903'te yenilenmiş olan çeşme yer alır. Bu çeşmenin üzerinden güney yönüne kıvrılınca kütüphane binası ve doğusunda yer alan tekkenin cümle kapısıyla karşılaşılır. Kapının kanatları ahşaptan olup sade bir görünümü vardır. Kapının üzerinde miladi 1873'teki onarımı belgeleyen manzum kitabe yer almaktadır.
Metin, Şeyh Hasan Hayri Efendi'ye aittir. Kapıdan içeri girince üst çatıyla örtülü bir geçit uzanır. Bu geçit sağda hazireyi kuşatan istinat duvarları ile solda birer kapı, pencere ve geçide açılan bevvap hücreleriyle sınırlıdır. İki yandan hazire ile kuşatılmış olan yolun sonunda tekkenin ana binası yükselir. Yapının kuzeybatı köşesinde camekanlarla kuşatılmış esas giriş yer almaktadır. Girişin sağında kadınlar mahfiline giden kafesli pencereleri olan iki küçük kapı bulunur. Cami Tevhidhane, batı ve güney yönlerinde tekkenin son şeklini aldığı 1873'ten daha önceye ait mezarları da barındıran kabristan ile kuşatılmıştır. Kabristan. Şeyh Yahya Efendi hayattayken tekkesine dolan insan seli, vefatından sonra da devam etmiş, türbesi ve tekkesinin etrafı kendisine komşu olmak isteyen binlerce insanın kabriyle dolmuştur. Herkes bu mübarek zatın yanı başına defnedilmek istenmiştir. Yahya Efendi kabristanı, külliye içinde büyük yer kaplayıp önem teşkil etmektedir. Yahya Efendi'nin vefatından sonra başlayan defin ile asırlar sonra burası büyük bir kabristan haline gelmiştir. 16. yüzyılın ikinci yarısından itibaren buraya gömülmüş olan birçok tarikat ehli, devlet ricali, ulema, hanedan ve saray mensubu şahıs bulunmaktadır. Tekkenin çevresi 19. yüzyılın ikinci yarısında önce Osmanlı üst tabakasının mezarlığına, daha sonra da padişahın aile mezarlığına dönüşmüştür.
Ömrünü Allah ile yakınlaşmaya adamış Yahya Efendi Hazretleri birçok talebe yetiştirmiştir. Vefatından neredeyse 500 sene geçmesine rağmen hala onun bıraktığı mirasları konuşuyor olmamız İslam'a büyük katkılar sağladığına bir delildir. Bu muhteşem mekanın manevi atmosferini hissetmek için mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Yahya Efendi Hazretleri belki bu dünyadan göçtü ama onu selamlayan balıkçıların hala farkında.